Kuzu kuzu geldim dile deyince kapandım dizlerine bu kez.
Cem Yılmaz elektrikli bisikletiyle Levent'teki ofisine girerken kameramıza takıldı.
Cem Bey merhaba.
Cem Bey merhaba, günaydın.
Nasılsınız? Günaydın, nasılsınız?
Sözleştiğimiz gibi 11 gibi.
11.30, aynen tam 12 gibi buradayız.
Dünya ünlü bir dijital platform için hazırladığı Erşan Kuneri dizisinin çekimlerini tamamlayan ünlü komedyenin neşeli hali dikkat çekti.
Nasılsınız efendim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi, teşekkürler. Hayırlı olsun. Bitti çekimler Erşan Kuneri.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Ne zaman gösterime girecek?
Çekimler bitti diyebilirim.
<laughs> Ne zaman peki yayın tarihi belli mi?
Montajdayım.
Cem Yılmaz geçen günlerde kendisinin abisi Can Yılmaz'ın ve yakın dostu Zafer Algöz'ün adıyla dolandırıcılık yapıldığını açıklamış ve Twitter sayfasına şunları yazmıştı: "Sosyal medyadan bu ara sıkça restoran, büfe, yok efendim otel gibi mekanları arayıp kardeş merhaba ben Cem Yılmaz'ım, yok işte ben abiyim, Zafer abinin selamı var gibi kartımın pinini unuttum, az sonra bizim yeğen gelecek, 1700 lira veriver gibi dolandırıcılıkları duyuyorum. Şimdi çaresizliği anlıyorum da yahu ben Cem, hemen 1500 IBAN'ıma atıvere inanana artık ne diyeyim? Duyurum olsun. Ben, biz, yakın çevremin böyle bir huyu, tekel bayiinden 500 veriver limitli hayalleri olmadı. Lütfen böyle telefon, mesaj, DM ve benzeri şeylere itibar etmeyin. Enteresan ama varmış bu."
Geçtiğimiz günlerde de tweet atmıştınız dolandırıcılıktan dolayı.
Ne dolandırıcılığı?
Sizin isminizi verip de 5000 TL isteyenler vardı.
5000 değil, 1700 lira.
<laughs> O kadar düştüler mi?
Öte yandan ünlü komedyenin 31 Ekim 2021'de Londra'da gerçekleşmesi planlanan gösterisi pandemi önlemleri kapsamında iptal edildi.
Daha fazla heyecan duyduğum bir şey yok. Burada çünkü birebir hakikaten seyirciyle böyle aynı anda, anında reaksiyon oluyorsun. Sinema filmi elbette kalıcı bir şey ama sizler sinemada filmi izlerken ben evde parayı sayıyor oluyorum.